Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynayacağız. Ben geçenki videoda başını izlerken Happy Wheel diye söylüyorum. Niye böyle Happy Wheels diyemiyorum, anlamadım onu. Evet, hadi bakalım. Zıplayamadık. Bu sefer düzgün oynayacağım. Yani bir videoda burayı kaç defa denedim, gördünüz siz de. Hiç yapamadım. Hayır, dur dur dur, tamam, ölmedik. Güzel güzel. Buraya geçtik mükemmel bir şekilde. Dur. Çok güzel. Zaten adam kendi kendine geri gidiyor. Aa dur, buradan gitmeyeceğim, dur. Şu gidemiyorum. Bir dakika. Yürü. Lan oğlum. Ne? Lan oğlum, ben gidene kadar. Haydi. Üstüne çıktım. Lan abi kayıyor adam. Dur. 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 Yürü. Evet, kapı çarpıldı. Kapı çarpıldı. Kapı çarpıldı ne ya? Dur. Bir dakika. Şunu aldım. Kaç. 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 Lan kaç. Lan kaç. Ya kaç. Arkadaş butona başlıyorum, işlemiyor ya. Şöyle. Haydi. Evet, buraya atladık. Buradan atladık. Hayır, dur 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 dur. Ya kafama girme yeter ya. Evet, gene oldu bu. Dur, bu sefer iyi pozisyon. <laughs> Ne iyi pozisyonu ya. Tövbe. Evet, buraya geldik. Bir dakika. Açıl. Açıl. Kırmızı ışık mısın sen? Böyle açılmıyor. Allah Allah. Evet, güzel. Buraya atladık. Buradan. Hayır ya, yeter. Dur bir dakika. Güzel. Evet, haydi. Burada bize süre veriyor. Güzel. Dur. Haydi. Haydi. Poco güzel. Poco güzel. Dur. Bak. Lütfen. Yürü. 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 Lütfen. Dur. Haydi. Dur. Girecek. Dur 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 dur. Hayır. Ne oluyor la? Gir. Haydi. Muhteşem uçtu. Oo, ölüyordum. Şöyle bir girdik takla atarak. Geçtik bunu da.
Dur dur. Ay. He, dur, onun taktiğini çözdüm. Bize burada bakın, tam bu alanda bize boşluk veriyor. Aa, gördüğünüz gibi buradan kurtulmamız lazım şimdi, evet. Oradan kafama çarpıyordu. Buradan normalde geçemiyorduk. Aa, dur. Aşağı inmemiz gerekiyor mu abi? Bence gerekmiyor. Ne oluyor? Evet, ben dedim aşağı inmemiz gerekiyor abi. Ya gene aşağıda görev var. Bir dakika. Bak. Kıçıma bir şey girmesin. Oo. Görev zormuş. Hayır. Aa. Ha, bir de buradan çıkışı mı var? Hayır. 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 Arkadaşlar bin parçaya ayrıldım ya. Kafamı ben nasıl patlatmayı becerdim, ben onu anlamadım la. Ben böyle işi yani arkadaşlar abi oradan sekiyor, buradan gelip buraya çarpıyor, anlatamadım. Dur. De deneyeceğim. Heh, videoda tam buraya geliyordu. Videoda olmayınca ta en köşeye gidiyor. Ben böyle iş anlamadım. Dur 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 dur. Tamam. Tamam. Ha, yaptım. Yaptım. Evet, burayı da geçiyoruz ve şöyle. Nasıl becerdim? Evet, yine aynı yere geldim. Bayağı bir uzun sürdü. Şimdi şuradan atladık. Haydi geri gel. Güzel. Dur, bu sefer gitmelerini bekleyeceğim abi. Güzel. Şimdi abi. Oradan çıkıyorum, oradan kafama gidiyor. <laughs> Yeter ya. Bu sefer ölmeyeceğim abi. Şimdi şöyle in abi. Şimdi bu da aşırı. Hayır. Evet, bir tuvalete gittim geldim. Şuradan elimi yüzümü yıkadım. Belki rüya görüyorumdur falan diye. Gerçekten. Çünkü yani belki bu rüya, daha elimi yüzümü yıkamadan başladım videoya. Lan oğlum. Keşke elimi yüzümü yıkamayı. <laughs> Evet, şimdi buraya geldik. Haydi. Uy, ton anda tuttum. Ton anda. Dur. Dur.
Ya abi düşme. Heh, iyi geri gel. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ne sokayım? Dur. Evet, bu sefer aldım yıldızı. Bir dakika. Şimdi abi. Abicim. Ölürsen topsun. Tamam mı? Poco'daki adam. Ölürsen topsun. Tamam. Şimdi kurtulduk. Buradaki taktik de şu. Bakın uca kadar geliyorsunuz, zıplıyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Şimdi haydi bakalım devam ediyoruz. Buradan şimdi buradaki taktik de şuymuş. Buradaki bakın bıçaklar var ya, bıçaklar, baltalar. Bunlardan kurtulmanız için, yani bunlardan kurtulmanız lazım. Bakın böyle. Bir dakika. Heh, bakın bunlardan böyle kurtulduktan sonra şu şekilde, evet, platform geliyor. Böyle zor şey hiç de kolay değil abi. Onlar yani hayır. <laughs> Aa, kalp krizi geçireceğim. Arkadaşlar ben geçemedim. Gerçekten geçemedim. Çünkü şanssızım. Dediğimi anlamadınız şimdi. Ay senin. <laughs> Abi bu şekilde. Yani bakın şu şey var ya, yukarı doğru. Şu bastığım. Ona basıyorum. Bak. Böyle bak. Şöyle zıplatması gerekirken beni böyle zıplatıyor. Ha. Bu şekilde zıplatıyor. Lan abicim niye zıplatmıyor? Niye? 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 Sinir oldum ben de en sonunda 6 bölüm al, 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 al. 6. bölüme geçtim ben de en sonunda sinirden. Şimdi bunu indirdik. Buradan geldik. He, zıplamamız mı lazım? Buraya zıplamamız lazımmış. Şuradan. Şimdi abicim. Bir dakika abicim. Şimdi taş aşağı in. Taş. Hayır. Aşağı inmeyecektik bu arada. Evet. Güzel. Bunu yaptık. Şimdi abi. Niye bu kadar çok sallanıyor ya? Ha. Taş. Bir dakika. Abi bu niye olmuyor? Heh, güzel. Şimdi yukarıdan git diyor bana. Şimdi şu Allah'ım. Şimdi şuradan gidelim abi.
Güzel. Buradan nereye? Burada taşlar var zaten. Yerini gösteriyor. Gid. Hayır. Aradan nasıl düşebilmeyi başarıyorsun? Araya nasıl girmeyi başardım ben ya? Ya hayır. <laughs> Ya. Sinir oldum. 7. bölüme geldim. Yapamıyorum abi. Dediğimi anlıyor musunuz bilmiyorum. Ama şunu demek istiyorum. Ben yapamıyorum. Hiçbir böyle. Aha böyle şanssızlığım var benim. Gerçekten benim böyle bir şanssızlığım var. Hiçbir şekilde bölümü yapamıyorum abi. Buradan bak zıplıyorum. Sonra
Hamza, ben şu üçüncü kata inip geliyorum.
şimdi evet, buradan kurtulduk. Geçtim. Ha, burada durdu. Şimdi burada dur diyor. Duramıyor ki kendi kendine. Zaten sinir geçireceğim. Bir de annem gelmiş oradan. Amca ben erkeği katacağım dedi. Lan arkadaşım dur dur. Video burada sileceğim. Videoyu sileceğim. Vallahi sileceğim videoyu. Dur kardeşim lan neyine çıkar. Video burada ya video burada bitti arkadaşlar. Video artık gerçekten burada bitireceğim. Bunu videomuzu beğenmeyin artık. Abone de olmayın. Allah'ım ya. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyin. Abone olun. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Vallahi sinirden artık böyle şeyler söylüyorum yeter ya.